Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Güzel bir montajın sonundan selamlar, saygılar. Bugünkü kombimiz Bosch 2200i 20 kW bir cihaz arkadaşlar. Mustafa abim müşterimizin kendisi bizi YouTube aracılığıyla Donanım Haber'den bulmuştur kendisi. İnternet vasıtasıyla bizi bulup onda işte evini eski kombisi vardı, onu sökerek onun yerine Bosch 2200i 20 kW cihazımızı taktık. Mustafa abi hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık sizin de.
Kendisi istemiştir. Yani bu kombiyi ben Bosch 2200 istiyorum dedi.
Aynen.
Biz de onu taktık. Yani biz bir iş müşteriye ille bunu alın diye demiyoruz. Kendileri ne isterse onun fiyatını verip, ama bilmeyenler de varsa zaten bu markalar tutuluyor. Buderus'tu, Baymak'ta Doğatek'ti, Demir Döküm Nitromix'ti. Bunları yönlendiriyoruz. Yakışıklı, senin adın ne? Yeni geldin, tabletini bıraktın, tanışmadık da.
Yo, tablet.
Tamam, ismini söyle.
İsmin ne?
Benim adım Çınar.
Senin adın Çınar. Benimki de Gökdeniz. Tanıştığıma memnun oldum.
Biz de memnun olduk Gökdeniz abi.
Mustafa abicim tekrardan hayırlı olsun.
Sağ ol, elinize sağlık.
Mustafa abim burada hamur mu yapıyorum?
Hamur yapıyorum.
Burada ocak vanası yoktu. Acil kesme vanası. Bu boruları komple sökerek işte ocağımızın yeni hortumunu taktık. Vanamızı koyduk. Buranın borusu antreden iniyordu şöyle. İşte buradan sökerek kombimizde eski demir döküm 20-25 yıllık bir Millennium Plus kombi vardı. Onu söktük. Dediğim gibi kombi alt bağlantılarını komple değiştirdik. Yoğuşma giderimizi de şöyle kapı eşiğinden çekerek lavabo giderine çatal attık. Lavabo giderimize bağladık şöyle arkadaşlar. Lastiğimizi taktık koku gelmesin diye.
Vanayı da göster.
Hangi vanayı Mustafa abim? Ha, buraya iki tane odasına mutfak çok sıcak oluyor diye arkadaşlar Danfoss'un termostatik vanasını taktık.
Termostatı bana tak.
Bir tane buraya, bir tane de yandaki odaya. Bunun amacı sebebi mesela 22'ye aldık. Mutfak 22 dereceye geldiğinde otomatikmen bu vana buranın suyunu kesiyor veya yandaki oda peteğin girişini kısıtlıyor, engelliyor. Kombinin pompası da otomatik en sondaki, hani kılıflı sistem olmadığından borularımız en sondaki peteğe su basmaya başlıyor. Bu arada da tüm peteklerimiz ne olmuş oluyor? Tamamen ısınmış oluyor. Yani termostatik vana da çok sıcak olan kombiye yakın bölgelerde takmanızı öneririm. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Isınmayan peteğiniz kalmaz. Bugün Mustafa abim buraya kombiyi taktıktan sonra suyu vermeden tüm petekleri darbeli makineyle temizledik. Maşallah tüm tesisatı pırıl pırıl oldu, içi dışı. Balkona da ileri doğru çıkıyordu. Çirkin olmasın diye Mustafa abi yan tarafa dönebilir miyiz dedi. Yan tarafa döndük şöyle. Bunun ucunda da Bosch ve Buderus'u özel arkadaşlar. Bunun ucu 45 derece böyle dönüyor.
Normalde açılır cam tarafına baca çıkması yasak ama ucunu 45 derece dirsek takıyorsunuz. Başka markalarda Bosch'ta veya Buderus'ta kendi böyle otomatik 45'ini çeviriyorsunuz. Projeden sıkıntısız geçiyor. Burası Yeni Mahalle Demet Evler Mahallesi. Buradan arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bu tarz işlerinde kombi, proje, tesisat gibi işlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan kesinlikle karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. İstediğiniz zaman arayıp WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Ankara'da iddia ediyoruz, kombi işi bizim işimiz. Şartelimizi 2 amper sigortamızla değiştirdik. Mustafa abi söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Yok, tekrar tekrar teşekkürler.
Dediğim gibi Mustafa abiyle biz internet aracılığıyla işte YouTube'dan, Donanım Haber'den bu aracılıkla tanıştık.
Ellerinize sağlık.
Kendisiyle tanıştığıma gerçekten memnunum. Çok iyi bir abim. İleride de eşinde dostunda iş olursa inşallah bize yönlendirir.
İnşallah, inşallah.
Bizim için müşteri memnuniyeti önemli diyoruz. Ve videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Yakışıklı bir şey söylüyor musun?
İyi günler.
Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Ve lütfen bu kanalın takipçisi olun.
Evet, bu kanalın takipçisi olun. Hadi iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağ olun.